İlk gün çok karmaşık, herkes arı gibi çalışıyor. Ben yani oturdum böyle daha bilgisayarı açmayı bilmiyorum falan. <laughs>
Ben tamamıyla sorarak öğrendim. İlk geldiğim gün hiçbir şey yapamadım. Burada gerçekten çok zor bir süreçti benim için. Ama dediğim gibi burası çok büyük bir yer. O 300 kişi içerisinde gezdiğiniz zaman bilgiyi bulmak o kadar kolay oluyor ki.
Öncelikle en öne çıkan akran öğrenimi. Daha çok birbirimizden öğrenmeye çalışıyoruz. Zaten tutorlara sorduğumuzda bilmiyorum, arkadaşlarına sor diyorlar genelde.
Sonuçta benim akranım, benim nerelerde zorlandığımı, nasıl daha kolay anlayacağımı bildiği için ondan çok daha verimli ve kolay bir şekilde öğrenebiliyorum.
42 daha çok öğrenme tekniği açısından bana çok şey kattı. Buranın bir öğrenme zinciri var. İnternetten araştırıp mesela 3 saatte bulduğunuz bilgiyi belki de 5 dakikada birisine sorarak bulabiliyorsunuz.
Yani gidiyorum arkadaşıma diyorum ki ben şunu yapamıyorum, bana anlatır mısın diyorum. Yani normalde internete yazdığım zaman normalde cevap çıkar, konuyu anlamam. Ama bir arkadaşıma sorduğum zaman en ince ayrıntısına kadar anlatır.
En büyük yaşadığım zorluk uykusuzluk. Bunu da kahveyle aştım.